Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalımıza ve videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Çoban evindeyiz. Koyunlarımızı gütmekten getirdim. Koyun güderken bugün video çekmeyeyim dedim. İki seferden beri koyun güderken çekiyorum. Tarlaya gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz son videomuzda cüzdanımızı düşürmüştük. Cüzdanı düşürken tarlanın bir tanesini süremedik o tarafta. Çardaklı tarla. Sizlere de demiştim çardaklı tarlada çift süreriz. İşte burada yapılacak işleri yaparız diye. Bugün çardağın bulunduğu çardaklı tarlaya gideceğiz. Orada çift süreceğiz. Zeytinlerin dibini çapalayacağız. Zaten daha önce de söylemiştim ben, küçük zeytinler yetişme aşamasındayken dibini ne kadar çapalarsanız o kadar iyi olur demiştim. Bugün de uygulama olarak bunu göreceğiz. Zeytinlerin dibini çapalayacağız. Dibini çapaladıktan sonra da traktörle aralarını süreceğiz. Tarlamız bayağı bir güzelleşecek bakalım inşallah. Akşam da gelir koyunlarımız bakarız. İftar yemeği falan filan. Bugün neler yaşayacaksak benimle beraber siz de bir günlük köy hayatımı göreceksiniz. Stabil yani normal olarak köy hayatı, günlük işlerimiz. Hadi bakalım videomuza beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Ve tabii ki de abone olursanız da sevinirim. Hadi başlıyoruz. Lidia susamış Lidia. Nasıl da su içiyor bakın. Ne oldu? Abi bunu kaynaktan başka, kesmekten başka bir şey olmaz. Arkadaşlar çapaların ayağının bir tanesi eksikmiş. Şurada bizim kopuk ayak vardı. Onu takacağım da. Şimdi traktörle çapa çekeceğiz ya. Eksik ayakla olmaz. Diğerlerin ucu da çok şey değil aslında da. Çıkmıyor bu vidalar. Kopmuş, küflenmiş. Bakın şöyle şuradan yakından göstereyim. Şunlar çıkmıyorlar vidaları. Bizim bu vidaları söküp yeni vida koymamız lazım oraya. Cebimde iki tane vida var. Şurada bakın iki tane vida var. O vidalarla sıkacağız ama önce bunu sökmemiz lazım. Çıkmadığına göre biz de ne yapacağız? Kaynak makinesiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynak makinesinden koparacağım bunu kaynakla. Yoksa bunu biz akşama kadar sökemeyiz burada. Bir ton vakit. Köyde kaynak makinesinin faydaları işte. Şimdi bunu önce şiddetli darbeli bir şekilde elektrik gelmesi için sonuna kadar getireyim ki civata koparacağız ya. Yoksa civata iyi koparmaz, aksine kaynak yapar daha. Ama biz koparacağız. Oo. Hadi.
Arkadaşlar fikrimizi değiştirdik. Çapayla değil pullukla süreceğiz. Çünkü bizim çapaları baksanıza ayakları komple hep kırılmış. En son sürdüğümüzde şu an yanımızda köyde yeni çapa ayağı da yok. Bakın şurasından bu kırılmış. Hemen onun yanındaki şu da kırılmış bakın. Bunun da uç kısmı yok. Şu arkadaki kaynakladığımız şey var zaten. O da ucu kırık onun da. 3 tane birden eksik düzen var. Çapaların 3 tanesinin ayağı kırık. Yani bunları biz şu an ne yapsak hallolmaz çünkü 3 tane kırık ayakla çapa çekilmez. Yani boşu boşuna çekmiş olursunuz. Zaten mazot pahalı. Yani çekeriz, aralarında o otlar var tarlanın içinde, otları koparmaz. Yani otları koparmadığı zaman da bir işe yaramaz. O yüzden şimdi amcamla konuştum. Pulluk takacağım, pullukla gideceğim, süreceğim. Dörtlü pulluk, fazla derin atmayız. Çapa çeker gibi pullukla süreceğiz. Yine aynı işlemi görür ama yani çapa olsaydı daha iyi olurdu şu an. Çünkü daha önceden pullukla sürmüştüm. Bu sefer çapa çeksektik olurdu ama şu an düzenle imkanlar el vermiyor. O yüzden pullukla süreceğim. Arkadaşlar iki tane çapa aldık. Şimdi zeytinin dibini çapalamak için bidon aldım. Bu tahtayı da yanında götüreceğim ki bidonu pulluğun tepesini koyabilmek için. Şimdi cevizler var ya orada 4 tane yeni dikmiş olduğumuz. O cevizleri sulayacağız. Bu bidonun içini su doldururuz oradaki çeşmeden. Çeşmeden suyu doldurduk mu cevizleri sularız. Ondan sonra zeytinlerin dibini çapalamaya başlarız. Şimdi bu tahtayı niye aldım yanıma? Şuraları bir yerlere dedim tahtayı koyarsak suyu doldurduğumuzda üzerini koyup da üzerinde tutabilmek adına da şöyle bir kontrol eden neresini koyabiliriz diye şuraya koysak bidonu da bunun üzerine dolusunu koyabiliriz. Pullukları taktım, pulluklarla süreceğiz artık. Çapayla sürsek daha iyiydi ama pullukla da sürülür. Birazcık mazot fazla gider işte. Çapaların ayakları yenilenecek çünkü. Şöyle gevşekliğini de kontrol eden pullukla iyi, ayarı güzel. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, çeşmenin yanına geldik şimdi. Bidonu suyu dolduralım. 4 tane cevizimiz var zaten. Fazla ceviz dikmedik. 4 tane diktik. Ağzına kadar doldurmamıza gerek yok. Yarısını bir tık geçirsek bile yeterli. Bidonu suyu dolduram. Gidip önce cevizleri sulayacağız. Arkasından da hemen çapaya başlayacağız. Ahırın içindeki su da temiz. Ahırdan doldursak bile olur biz bunu. Şeyden doldurmaya gerek yok. Hem ahırdaki su kullanılmış olur. Oo, doldu bile bu. Hemen hemen. Tam fulllemedik ama birazcık yine dolmalı oldu. 45 litre falan var yine burada. Şu tahtayı o yüzden getirdik yanımıza arkadaşlar. Bidonu sahip çıkabilmek için. Tamamdır. Burada durur bu. Elimizle bir yandan da tutarız. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Oruç olmayaydık, 2 bardak da su içerdik ama olsun artık. Hadi bakalım, oyalanmadan gidelim tarlaya. Yavaş yavaş gideriz, dökmeyiz arkadaşlar. Dökersek de geri döner artık doldururuz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tarlaya geldik arkadaşlar. Şiş suyu indirelim. Birazcık şişeyi yamulttuk yolda gelirken ama bidonu önemli değil. Şimdi bu ağır ya, ağır olduğu için cevizlerin kenarında biz bunu gezdiremeyiz. O yüzden şu 5 litrelik şeyle taşıyacağız. Bunun içine suyu dolduracağım ben. Şu şekilde doldu mu? Heh. Bu bizim ana depomuz. Bu burada dursun. Bununla gidip sulayacağız. Önce bir çapayla cevizlerin etrafını birazcık açalım. Çünkü diğer türlü döktüğümüz su kalıyor orada. Çapanın bir tanesi dursa olur. Tek çapayla hallederiz. Birazcık bunları şöyle kenarlarına toprağa yığalım da içine döktüğümüz su kaybolup gitmesin. Set yapacağız yani bir nevi. Set yaptık mı su durağı bunun içinde.
Heh. Etrafını açtık. Şimdi suyu döken 5 litre su büyük ihtimal yetmez de. İkişer tane dökeriz. 10 litre falan dökeriz. Bir 5 döktük arkadaşlar. 10 litre döksek yetecek yalnız. Bir 5 daha dökeriz şimdi bunun içine. Ne yapar? 10. 4 tane ceviz var. 10'ar litreden 40 litre. Zaten tam doldurmadık biz onu. Büyük ihtimal 10'ar litre döksek yetecek. Bir tane daha getireyim şimdi ben. Tamam. İlk döktüğümüz suyu hemen çekmiş ha. Toprak bayağı suyu aç. Geçen gün yağmur yağdı ama az geldi. 10 litre suyu hemen yuttu. Şimdi diğerinin dibine gideyim, onu açam. Yalnız arkadaşlar değil 10 litre. Toprak suya gerçekten aç. 50'şer litre bile döksek bir tanesinin dibine suyu alacak. İnşallah tutarlar bunlar da. Tutmuş mu tutmamış mı diye bakıyorum ama daha bir şöyle bir şey yok yani. Uçlarında bir yeşillik yok. Herhangi bir patlak yapmamış. Ne zaman açar artık bilmiyorum. İnşallah bakalım tutar. Buradan şuraya koyayım. Böyle iyi oluyor arkadaşlar. Diğer türlü büyük bidonu kaldırması sıkıntı. Bu şekilde küçük olandan dolduruyoruz. Tamam. Şimdi ne yaptık? Bunun dibini döktük. Bu daha suyunu emmedi. O yüzden o emmediği için bunu dökeceğiz şimdi. Bakın buradaki emmiş suyunu. 5, 2 tane attık, 10 litre. 5 litrelik bir su kalması lazım. Onu da diğerinin dibine atacağız şimdi. Şimdi zeytinin dibini çapalamaya başladı bu arada karşıda. Senden yarış yapan mı?
Sen beni geçersin.
Geçemem ya, sen hızlı çalışırsın baya. Arkadaşlar eskiden annemle babamla ilk evlendiği sene tütün yapıyorlarmış. Yani tütün dikmişler, tütün yapıyorlar. Annem anlatıyor. Hava diyor sıcak, insanın diyor iş yapmaya canı istemiyor diyor. Can istemediği zaman babamla yarış yaparlarmış. Hadi bakalım demiş. Tütün kırarken hangimiz daha çok tütün kıracak ya da böyle karık oluyor sıra sıra. Hangimiz bu sıraya ilk önce çıkacak diye yarış yaparlarmış. O ben geçeceğim, o ben geçeceğim diye birbirleriyle yarış yaparken normalde ne kadar iş yaparlarsa yarış derdine, yarış uğruna daha çok iş yaparlarmış. Yarış yaptık mı derdin 10 karga 5 karga fazla iş yapıyoruz diyordun. Biz de o misal yarış yapalım dersek daha fazla iş yaparız. Bakın diplerinde otlar var. Önce el çapasıyla bu otları koparmamız lazım bizim. Koparıyoruz. Zeytinin kökünün dibini toprak çekiyoruz. Hava almayacak zeytinin dibi. Toprakla dolacak. Ondan sonra da traktörle süreceğim zaten. Ben geldim senin hizana.
Sen hızlısın.
Geçersin.
Sen iki sıra önden başladın ya.
Zeytinin dibi çok otlu.
Ha. Ot çokmuş mu seninkinde? Diken var bazılarında. Dibini toprakla doldurduk mu tamam. Hadi bakalım ben geçtim.
Çevredeki otlara da çapa vur. Sadece zeytin dibine olmaz.
Neyle?
Çevresindeki otlara da çapa vur. Sadece zeytin dibini doldurmakla olmaz.
Ha, çevresini de çapalıyorum ya. Beğenmedin mi yoksa çapaladığımı?
Benim sıram çok çok otlu gerçekten.
<laughs> Aynen. Biraz otluymuş senin zeytinden dibi. Abi ota bakın. Kocaman ot çıkmış tarlanın içinde. Bunun pullukların arasında kalırsa sürülmeyebilir. O yüzden bunu.
Patron benim yaptıkları kontrol et bakalım.
Patronluk nerede bizde? Patronluk yok. Patron sensin.
Kahyabaşı sensin bugün bu tarlada.
Neye başı?
Kahyabaşı.
Kahya mı?
Evet.
Lan kahya şeyler demiyorlar mı ya?
Tarlada işçi götürenlere diyorlar.
Ha, işçi götürenlere.
Evet. Ben de senin bugün işçinim, kontrol et bakalım arkamdan nasıl.
Lan bu tarla senin tarlan zaten.
Belki iyi olmadı dersin de yarın getirmeyi verirsin.
Ha, yok yok ben beğenirim. Acaba işten mi kaçmaya çalışıyorsun ki diye.
Ya belki beğenmezsen falan gelme diye verirsen.
Arkadaşlar benim yaptıklarımı kontrol edin diyor eşim. Beğenmezsen belki yarın getirmezsin diyor. Acaba sanki ben burada yarın tarlaya gelmek istemiyormuşçasına bir şeyler hissettim. Doğru mu acaba?
Yok ya, yarın hastane işi var ya. Çalışacağız.
Aynen yarın.
Hizmet etmeye devam yarın.
Yarın senin iş çok.
Pazartesi yoğun olur.
Ben çıktım sıramı. Sıra sende. Bir tane kaldı senin de. Arkadaşlar önce şu küçük parçaya başladık. Bakalım küçük parçayı bitirdik mi? Hemen ben traktörün tepesine çıkacağım. Traktörle de aralarını süreceğim. Bitirebilir miyiz, bitiremez miyiz bugün bilmiyorum ama biraz dilimiz davamız da korudu.
Sıcak da zorluyor.
Nasıl? Ben susadım, sen?
Acıkma susama hepsi var, sıcak zorluyor.
Ben acıkmadım da sadece susadım. Ben başlıyorum o zaman traktörle.
Sen başla traktörle, ben önden bir bir giderim sıraları.
Tamam.
Bitirdiğin yerde desteğe gelirsin. <laughs>
Zaten 4 sırasını çıktık. 6 sıra kaldı. Ben süre koyayım arkadan işte.
Aynen, sen arkadan sür, ben önden bir bir gideyim.
Tamam, biraz sıra biraz sıra çapalasın.
Hedefimiz küçük bölümü bugün bitirmek iftara kadar bakalım.
Küçük yeri mi?
Evet, küçük yeri bitirebileceğiz mi iftara kadar?
Bitiririz bitiririz ya. Arkadaşlar ben traktöre çıkıyorum şimdi. Eşim bir yandan alttan tiplerini çapalayacak o güzel küçük zeytinlerin. Ben de traktörle çıkayım. Yoksa iftar saatine kadar bitiremeyiz biz burayı. Biraz acele etmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi Sürmeye başlıyoruz. Önce bir pulluğun ayarını yapalım. Şuradan pulluğu biraz sağ tarafı kaydıracağız. Biraz kaldırayım şöyle. Piston kayıyor bak yan tarafı doğru. Pulluğun pistonlu olmasının bu yönden faydası oluyor arkadaşlar. Tamamen sağ tarafı kaydırdık şimdi. Biraz daha kaydıralım. Sıranın bir tanesini çıktık şimdi arkadaşlar. İkinciye gidiyoruz. Burası diplerini çapaladığımız zeytinle. Hem dipleri çapalandı hem de traktörle sürüyoruz şimdi. Oha koca taş. Soğandan samsadan hepsini yolmuşsun ha. O
Motorun altında kalmasın, çubukların altında kalmasın, ziyan olmasın diye yoldum ya.
soğan da var bunların içinde. Arkadaşlar bizim geçen yıldan kalma göstermiştim ya geçen videoda köşede sürüyorum diye traktörün altında zebil olmasın diye şimdi yolmuş. Küçük parçayı bitirdik arkadaşlar. Büyük parçaya geçtik şimdi. Bakın traktör orada hazır oldu. Biraz dinlenen dedik. Dilimiz damağımız da kurudu yalnız. Bayağı bir de susadık. Saçlar falan dağılmış. Birazcık da rüzgar var bugün. Küçük yeri bitirdik. Hadi bakalım. Kısa yer 2,5 saat sürmüş. Saat 5'i 10 geçiyor inşallah. Akşam ezanına kadar bitiririz yeri.
Arkadaşlar şimdi de iyi ki pulluklarla gelmişiz diyorum. Vallahi gerçekten tarla bayağı otlanmış. Baksanıza zeytinlerin diplerine. Yemyeşil olmuş. Allah'tan olacak. Yine pullukla gelmemiz daha iyi olmuş bizim. Çünkü pulluk daha güzel açıyor. Zeytinler bayağı gelişmeye başlamış. Yandık be. Arkadaşlar bitirdik tarlayı. Son diziye geldim şimdi. Şuradan kenardan bir daha atmaya gerek yok. Son artık bitti. Kısa yeri sürdük. Kısa yerin diplerini de çapaladık. Traktörle de sürdük. Uzun yerin diplerini çapalamadık. Oraya sonra çapalayacağız. Bayağı bir zamanımız aldı. Güneş battı. Saat kaç oldu bilmiyorum. Bayağı da susadık. Dilimiz damağımız kurudu. 6:57 saat. 18:57. 7 desek ezana 45 dakika falan var. 45 dakikada da buradan çoban evine git. Pulluğu çıkar. Hayvanlara bak. Babam bakmadıysa hayvanlara bak. Sofranın başına hemen hemen yetişiriz. Hadi bakalım lafı uzatmadan gidelim hemen çoban evine. Hayvanlar bekle. Arkadaşlar çoban evine geldik artık. Ezana tamı tamına 25 dakika var. Babam koyunlara bakmış. Zeytin yapraklarını falan vermiş. Bakın içeride yem yiyorlar. Dana da bakıldı. Dana da yemini yiyor.
Koyunları gütmüş gelmiş. Yemlerini de vermiş babam. Oğlum. Karaoğlan. Hanimiş oğlum benim. Ye. Ye oğlum sen. Ye. Elimi yalama. Ye. Biz çoban evine tavuk çiftliğini çevirsek olacak. 3 tane daha tavuk almış arkadaşlar babam bugün. Bakın bunlar yeni tavuklar. 40 liraya almış. 5-10 tane daha alsak olur. Tavuklar bakalım siz de yumurta yapın. Arkadaşlar bunlar bizim kendi tavuklarımızın yumurtaları. Bakın biz hiç yem de vermiyoruz. Organik yumurta. Dışarılar çimli ya. Beyazlı olduğundan ellerime bakın çift sürerken kapkara olmuş. Yemsiz olduğundan tam organik. Bu daha organik. Bu da gaz yumurtası. Bakın gaz yumurtası ile tavuk yumurtasının arasındaki farkı. Gaz yumurtalarını yiyeceğiz artık. Çünkü çok fazla 30 tane gaz yumurtası oldu. Gazın altını en fazla arasındaki fark değil mi? Tavuk yumurtasına bak, gaz yumurtasına bak.
İki tavuk yumurtası, bir kaz yumurtası yapayım.
Aynen. 2 tane yumurta bir gaz yumurtadan anca yapar. Arkadaşlar 30 tane yumurta oldu gaz yumurtaları. Bunları ne yapacağız hepsini? Altını yatsa yatsak.
Bir yumurta 1000 kalori var diyorlar. Doğru söylüyorlarsa.
Kaç?
1000 kalori var diyorlar. Ben duyduğumu söylüyorum. Emin değilim de.
Çok yemeğe de gelmeyecek o zaman.
1000 kalori varsa bu bir tane yumurta adamı bayıldır baba. 8 tane aldık, 8 tanesini yiyeceğiz artık bundan. Çünkü daha geride bir 20 tane daha, 22 tane daha yumurta var. Gaz kuruk yatacak olursa altına koyacak yumurtamız var. Neyse bunları da alalım bakalım, götürelim eve. Bunu da sen al. Tavuk çiviği mi anne bu?
Hmm.
Bir tavuk çiviği yemeği var. Bu da tarhana aşının çorbası herhalde değil mi?
Hı hı.
Tavuk çiviğiyle.
Börek var burada. Pilav, pilav var, börek var.
Pilavla börek de burada mı?
Hı.
Ezanı 5 dakika kaldı anne, bunları da açam artık. Şeylerin içine koy. Tabaklara. Pilav. Oo, bir şey var burada anne, bu ne? Tatlı mı?
Tatlısız olmaz.
Ramazan ayı değil mi? Rabbim bereketini versin. Yorucu bir günü daha bitirdik arkadaşlar. Üstlerimizi değiştirdik. Ezana 5 dakika kala sofraya hazırlanmış. Sofranın başında birazcık oturmak sevap derler eskilerde bizim. Şöyle babam pide de almış. Dedem hep öyle derdi. Sofranın başında ezandan 5 dakika önce oturacaksın. Tarhana çorbasının ekmeğini ısıtacaksın derdi. Şurada tarhana çorbasının ekmeği. Çayı mı getirdin anne?
Şu çay işi ben de şuraya koyayım.
Üzüm hoşafı mı anne bu?
Hmm.
Vallahi mis gibi gözüküyor ha.
Üzüm değil de.
Üzüm değil mi o?
Gürgen midirler de nedirler de ne?
Ha, gürgen mi? Aynı üzüm benzettim ben.
Ha, onun.
Gürgen çorbası.
Ay, kuşu.
Ya çorbası.
Kuşu.
<laughs> Anne oruç başımızı vurdu gari. Çorba dedim. Ne yapayım ya? Koşaf arkadaşlar. Gürgen koşafı. Çorba dedik. Acısıyla tatlısıyla işimizi gücümüzü bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Yemek yiyeceğiz şimdi. Yemeğimizi yedik mi çayımızı da içeriz. Bugünümüzü de bitirdik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun.